Meşhur Hilal Dondurma ve Limonata Salonu sunar.
Baba bana dondurma al.
Hilal Dondurma'dan alırım yavrum.
Hilal dondurmaya gidelim.
Gidiyoruz yavrum.
Dondurma çok güzel değil mi?
Hilal Dondurma'da yapıldı kızım.
Ben sadece Hilal dolma, dondurma isterim.
Tamam kızım, Hilal Dondurma'dan alacağım sana dondurmanı.
Kim bilebilirdi bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Mehmet Karademir'in küçük ama samimi bir işletme kurma hayali aslında büyük bir hikayenin başlangıcı olacağını. Kurucumuz Mehmet Karademir önderliğinde ürettiğimiz doğal dondurmalarımızı bu küçük dükkanda ulaştırdık sizlere. İşimize göz bebeğimiz gibi baktık. Önce yaşadık, yaşattık, ardından büyüttük. Hep doğallıktan yana olduk. Terme'nin meralarından otlanan ineklerden gelen bu leziz sütleri tesislerimize getirip dondurma haline getirdik. Dondurmaya emek ve sevgi kattık. İşimizi aşkla yaptık. Seyyar araçlarımızla yıllardır dondurmayı sizlere ulaştırmak için köy köy, mahalle mahalle, sokak sokak dolaştık. Bıkmadık, usanmadık. Hala ilk günkü gibi Hilal Dondurmayı sizlere ulaştırmaya devam ediyoruz. Sizler bizleri hiç mahcup etmediniz. Hilal Dondurma'nın lezzetine sahip çıktınız. Terme'nin sınırlarını aştı ünümüz. Birlikte yürüdük, birlikte büyüdük. Daha modern, daha büyük tesisler kurduk. Limonatamızın tadına bakanların limonatamıza aşık olduğunu biliyoruz. Çünkü işimizi severek yapıyoruz. Dondurmanın yanında pastane ürünleriyle de ulaştık sizlere. Lezzetli mi lezzetli baklavalarımızla, pastalarımızla, böreklerimizle ve en önemlisi sizlerin desteğiyle yolumuzda emin adımlarla yürüdük. Sizlerin desteğiyle yürümeye devam edeceğiz. Lezzetimizin farkına varanlar kucak açtı bizlere. Samsun, Sinop, Ordu, Trabzon, Balıkesir derken büyüdük. otuza yakın bayiye ulaştık. Geldiğimiz yeri unutmadık. Uzun yıllardır elde ettiğimiz deneyimimiz ve onlarca personelimizle sizlere en güzelini sunmaya devam ediyoruz. Yıllardır özenle, sevgiyle. Hilal Dondurma.